Hepsini sor canım.
Evet İslam'la beraberiz şu anda. İslam şu anda neredeyiz?
Antalya.
Neresinde?
Elmalı.
Burada ne var şu anda içeride?
Güreş.
Nasıl güreş?
Yağlı.
Seviyor musun yağlı güreşi?
Evet.
Sen yapmak istiyor musun güreş?
Evet.
Hiç yaptın mı güreş?
Yaptım.
Babam da güreşçi.
Anlat bakalım nasıl yaptın? Önce nasıl yaptın? Kıyafet ne giydin?
Kıyafet e, şey giyindim. E, yağlılar yapıyor ya. Yağlıların kıyafetini giyindim.
Ne ne adı ne?
Adı Kirpit.
Kirpit <laughs> tamam. Kirpiti giydin sonra dış, çıktın sahaya ne yaptın?
Ne? Güreş yaptım.
Sahaya çıkınca ne yaptın? Önce ne yaptınız?
Önce böyle.
Peşref mi çektin?
Evet.
Aferin sana. Sonra ne oldu? Yendin mi yenildin mi?
Yendim.
Aferin sana. Kaç yaşındasın?
8
Soyadın ne?
Doğan.
Yani?
İSLAM DOĞAN.
Aferin. 8 yaşında. Kaça gidiyor?
3'e.
Hangi takım tutuyorsun?
Galatasaray.
Galatasaray mı? Galatasaray.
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 Hayır Galatasaray.
Ha Galatasaray. Babanı seviyor musun?
Evet.
Çok mu?
Evet.
Ne kadar çok?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
Anneni seviyor musun?
Evet.
Buradan ona bir şey söylemek ister misin?
Derim.
Söyle bakalım.
Anne seni çok seviyorum.
Tamam, teşekkür ederiz.